Şimdi git. Nerede istersen orada durakla. Ben yalnız kalabilirim bu yorgun safta. Git durma. Zaten kalacağın yoktu ki yanımda. Git durma. Zaman kaybetme benim yanımda. Uykularım zehir, rüyalarım yasta. Git hadi, hiç durma. Zaten kalacağın yoktu ki yanımda. Hadi bekletmek yakışmıyor. Ruhum da kalbim de can çekişiyor. Zaman her şeyi daha basit kılıyor. Zaten kalacağın yoktu ki yanımda. Git, git artık ne olur durma. Git diyemem sen yanımda oldukça. Olmaz, olamaz artık ne olur anla. Zaten kalsan da ben yokum bu saatten sonra. Git ya da gitme. Kal hep sol yanımda. Kal hep sol yanımda. Sol yanımda.